Uzun zamandır beklediğiniz motorumu aldım. Şu an çekim yapan arkadaşımın arkasında duruyor. Bu süreç içerisinde zorluk çektim. Biraz beklettim sizi, evet biliyorum ama tabii bunun parasını biriktirmek, aradığım motoru bulmak tabii ki kolay bir şey değil. Zor bir şey. Beklediğiniz umarım değer. Umarım sizin hani gönlünüzden geçen benim de gönlümden geçsin. Ben aldığım motorla çok mutluyum. Şöyle bir araziye geldik. Çok güzel de bir yer. Burada hem motoru test ettik hem biraz aksiyon yaşadık. Şimdi motoruma bakıyorum ben şu karşıda. Siz de beğeneceğinizi umaraktan bu videoyu çekiyorum zaten. Merak eden arkadaşım çok vardı. ADV 350 diyen, NX 500 diyen, yani bir sürü hani bütün motorları söyleyen arkadaşım vardı. Yani bana Peugeot'u 400 <laughs> olarak söyleyen arkadaşım bile vardı. En nihayetinde araştırıp da buraya kadar geldik, aldık. Güzel bir motor. Sıfır almadım bu arada. İkinci el aldım. Onu da söyleyeyim, belirteyim. Fazla lafı uzatmadan sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. Bu süreç içerisinde emeği geçen, beni destekleyen, bana şu motoru alsan sana çok yakışır, şu motor senin için çok uygun diyen arkadaşlarıma sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. En nihayetinde motorumuzu aldık. Motorumuz full yapılı, full aksesuarlı, full her şeyi full. Yani anlatabileceğim bir motor değil. Bunu görüp yaşamak gerekiyor. Fazla lafı uzatmadan sizleri motorumla baş başa bırakıyorum.
İyi abi.